Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü konumuz üretim ve tarım. Biliyorsunuz Gönen Ovası ve Sarıköy Ovası e, tarım konusunda, üretim konusunda Türkiye'nin önde gelen bölgelerinden birisi. Gönen Barajı'ndan gelen suyla bu Gönen Ovası, Sarıköy Ovası ve Tütüncü Ovası'nda çeltik üretimi ve patlıcan üretimi yapılıyor. Bugün sizlere patlıcan üretimi ve çeltik üretiminden görüntüler sunmaya çalışacağız. Şu anda bir patlıcan tarlasının içerisindeyiz. Gönen'i ve e, Tütüncü e, Ovası'nı Türkiye'nin patlıcan ambarı olarak tanımlayabiliriz. Patlıcan bitkisi oldukça bol su isteyen bir bitki. Tütüncü köyünde, Balcı köyünde ve Gönen'in çevre köylerinde, sulanabilen alanlarında yoğun bir şekilde patlıcan üretimi yapılıyor. İşte bu mevsim tam patlıcan mevsimi. Bugün yirmi altı Ağustos iki bin yedi. Pazar ve tüm köylüler şu anda Tütüncü bölgesindeyiz. Tütüncü köyündeki bütün e, köy halkı patlıcan tarlalarında patlıcan topluyorlar. Buradaki topladıkları patlıcanları sandıklara doldurup ve köy meydanına götürüyorlar. Köy meydan, meydanında Türkiye'nin her tarafından gelen kamyonlar var. E, sebze hallerinde buradan bu kamyonlar patlıcanları yükleyerek götürüyor. Genelde İstanbul ağırlıklı olarak İzmir, Adana ve Türkiye'nin her tarafından buraya patlıcan almaya geliyorlar. Köylülerden aldığımız bilgilere göre patlıcan e, fiyatları oldukça bu yıl düşük. Kuraklık var. Gönen'de bu kuraklık ciddi boyutlarda değil. Ama barajda da su seviyesi oldukça düşük. Şimdi bir patlıcan tarlasında patlıcan toplayan üreticilerle sizleri baş başa bırakacağız.
Geliyorum ha. Çekim şimdi üstüne geldim galiba.
Evet sevgili seyirciler, şu anda patlıcan tarlasının içerisindeyiz. E, patlıcanlar yaklaşık e, elli santim yetmiş santim boylar arasında, tamamen bir insan boyunda ve şu anda patlıcan toplaması yapılıyor.
Bak. Bunlar kurt yapıyor böyle. İlaçta ama bunlar hepsi bile oluyor. Bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, ne, ne yapıyorsunuz şu anda burada?
Şu anda patlıcan topluyoruz.
Ee, nedir patlıcanın durumu?
Bu, se
Fiyatları ne kadardır? Nereye gönderiyorsunuz?
bu sene patlıcan durumu bozuk. Yani fiyatlar çok ucuz.
Evet.
Piyasa e, alıcı bulursak köyde veriyoruz.
Evet.
Bulamazsak İstanbul'a gönderiyoruz.
Evet.
E, böyle yani.
Ne kadar e, üreticiler ne kadara gidiyor alıyor, alıyorlar toptan olarak?
Bu sene şimdi bu anda bugün bilmiyorum yani evvel gün falan sekiz dokuz bin lira sandıklar köyde.
O kadar. Peki emek kurtarıyor mu?
Katiyen zarardır. Eğer hur kaleme katiyen kırk para kalmaz.
Evet.
Kalmaz.
Peki destekleme var mı patlıcanın?
Yok. Bu anda yok.
Desteklemesi de yok. Evet. Geçen sene nasıldı fiyatlar?
Geçen sene buna bakarak nispeten yine iyiydi yani.
İyiydi.
Ben bu seneki gibi hiç bilmiyorum yani. Yakın zamanlarda bu seneki gibi bilmiyorum.
Bu sene durum daha kötü diyorsunuz.
Çok bozuk, çok bozuk.
Peki nerelerden sizden patlıcan alıyorlar?
Vallahi İstanbul'a gönderiyoruz. Bu çevre köylerden gelip alıp İstanbul'a gönderiyor onlar da yani bizden alıp.
Peki e, su istiyor mu çok?
Çok su ister. Yani burası bizim yani yerin durumuna göre eğer ovasa on günden on güne bayırsa haftadan hafta muhakkak sulayacaksın. Yani öyle.
Evet. Başka ektiğiniz ürün var mı? Bu arada neler ekliyor başka?
Pirinç, silazlık mısır.
Sılajlık mısır.
Evet.
Evet.
E, domates yok bizim buralarda.
Domates yok.
İleriden vardı ama şimdi o yapılmıyor domates.
Evet.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Görüyorsun değil mi sadece işimizi?
Evet sevgili seyirciler, boş patlıcan selesi getiriliyor ve dolusu götürülecek.
Koy, koy ben doğrusunu kaldırayım.
Allah Allah da. Gölgen olsa bu da iyi olur. Çünkü güneşte bu da zor.
Hmm.
Belin kopuyor.
E tabii.
Bunlar kebaplık. Ha.
Nerede o?
İn aşağı biraz.
Geliyorum.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi biz program çekmeye geldik. Ee, tarlada çalışanlar dediler ki bırakın program çekmeyi, alın şu seleyi taşıyın dediler. Köylünün durumunu görün. Halimiz nicedir. Sandığı altı yedi milyona gidiyor. Bedavaya çalışıyoruz burada dediler. Biz de köylünün durumuna tercüman olalım dedik. Gerçekten çok zor bir iş. Emek kurtarmıyor. Dolayısıyla e, bize mecburen bu sandığı taşıtmaya başladılar. Ne yapalım, mecburiyiz. Al. Yeter. Evet sevgili seyirciler, e, tarlada toplayan, toplanan patlıcan Tütüncü köyünün e, meydanında kamyonlara yükleniyor bu şekilde, gördüğünüz gibi sandıklarla.
Gazetecilik mi yapar? Ne yapar dedim ya, vallahi Allah. Tamam ya.
Nereye gidiyor bu kamyon?
İstanbul Bayrampaşa.
İstanbul Bayrampaşa'ya gidiyor, öyle mi?
Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir hali.
Evet sevgili seyirciler, e, tarlasından patlıcanı traktörü yüklemiş bir köylü. Şu anda sıra bekliyor. Ne yapacaksınız? Sandıkları nakliye vereceksiniz.
Nakliye veriyoruz. Nakliye yarın sabah İstanbul Bayrampaşa haline çıkarıyor.
Evet. Orada satacak.
Orada kabzımalların numaralarına göre
Evet.
işleniyor.
Evet. Ne kadara gidiyor patlıcanlar şu anda?
Vallahi şu anda öldü, bitti. En son tabanı yaşıyor.
Öyle bitti. Evet.
Bundan daha da kötüsü olamaz.
Evet.
beş lira altı lira sandığı.
Evet.
yirmi beş kilo geliyor sandıklarımız. Durum bu.
Evet.
Daha bundan daha kötüsü olamaz yani.